Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu sıcak yaz günlerinde otururken düşündüm ne yapayım ne yapayım diye ve aklıma güzel bir ev yapımı limonata yapmak geldi. Yaklaşık 4-5 sene önce yapmıştım en son. Epeydir de yapmıyordum. Bayağı tembelleşmişiz. Şimdi onun için harekete geçtim. Bunun için 1 kilogram limon en başta yeterli arkadaşlar. Biraz eksik kaldı benim limonum ama fark etmez. Güzelce yıkadığımız limonları kafalarını keserekten geniş bir kap alıp rendeyle dış kabuklarını rendeleyeceğiz. Evet, rendelediğimiz limonların sonuna geldik arkadaşlar. Bütün limonlar bittiği zaman rendeleme işlemine son veriyoruz. Bunu rendelediğimiz limonları daha sonra elma dilimi şeklinde keserek hepsini hazırlıyoruz. İnce ince elma dilimi şeklinde kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, derince bir kap alıyoruz daha sonra. Bu kaba ne ekliyoruz? İlk başta limonun kabuğunu rendelemiştik hani. O çıkan rende posalarını, daha sonra ince dilim olarak kıydığımız limon dilimlerini ve üzerine şekeri ilave ediyoruz. 1 kilo limona ben 750 gram şeker koydum. Daha tatlı sevenler 1 kilo koyabilir. Daha az şekerli sevenler de 500 gram koyabilir. Evet, daha sonra arkadaşlar ovalama işlemi sonucunda elde ettiğimiz limon özünü küçük kabın üzerine koyduğumuz süzgece aktarıyoruz ve elimizle ovalayarak içerisindeki tüm sıvının kaba geçmesini sağlıyoruz. Süzgeçte kalan posayı ise büyük kaba tekrar aktarıp üzerine 2 su bardağı su ekleyip tekrar yoğurmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ovalama işlemimiz bitti arkadaşlar. Limon suyunu böyle şurup şeklinde koyu bir kıvamda elde ettik. Bunun keskinliğine göre suyunu artırabilirsiniz. Şekeri de az geliyorsa artırabilirsiniz. Deneye deneye sonucu başarılı bir şekilde elde edeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, limonata yapımımızın sonuna geldik. Oldukça uğraştırıcı gibi gözükse de inanın ki çok basit bir tarif. Tadı ise pastane limonatalarından farksız, hatta daha güzel diyebilirim. Yani denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra yorumlardan da bana bildirirseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Yaz aylarında limonata ile serin serin günler diliyorum.